I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is
Merhaba arkadaşlar, Dijital Garaj'a hoş geldiniz. Bugün karşınızda BMW 118 ile beraberiz.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah. I like losing control.
Evet Alican.
Merhaba arkadaşlar. Bugün BMW ile beraberiz. Gördüğünüz gibi motor seçeneklerinde 1.5 litre benzinli motorla geliyor. 136 beygir ve 220 Nm torka sahip aracımız 3 silindirli olarak bizleri karşılıyor. Bununla beraber araba 8 ileri BMW'den tanıdığımız joystick vitese sahip olarak geliyor. Evet Emre, neler gelişti bu arabada?
Evet arkadaşlar, bu arabada makyajsız olan versiyonuna göre öndeki LED farlar standart olarak geliyor. Yine arka farlarda da yine LED stoplar standart olarak geliyor. İç mekanda da bazı geliştirmeler var. Yine bunlarla ilgili de size iç mekanda anlatımlarımıza devam edeceğiz. Bugün zaten oldukça da güzel bir yerdeyiz. Görüyorsunuz Erzurum Çifte Minareli Medresesi'nin hemen önündeyiz.
Evet.
Aynı anda bir tarihi mekanda önünden başlangıç yaptık. Hadi gelin sürüşe geçelim. Aracın içinde makyajlı kasayla beraber 6,5 inçlik bir ekran geliyor. Fakat dokunmatik değil, ortadaki iDrive sistemiyle kullanabiliyorsunuz. iDrive sistemi de makyajsız kasaya göre biraz daha güncellenmiş. Yine onun dışında bu araçta Efficient Dynamics diye, yani biraz daha tutumlu ve verimli kullanmanıza yarayacak bir sistem var. Şunu da belirtmek isterim ki bu araç BMW 1 serisinin son arkadan itişli aracıdır arkadaşlar.
Evet.
Yani sürüş keyfi alabileceğiniz son arkadan itişli 1 serisi diyebiliriz bu araç için.
Evet.
Bagajımızda 360 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Yine iç mekan olarak da genişliği, ferahlığı tek çocuklu aileler için veya çocuksuz aileler için oldukça ideal olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Küçük bir pusetle çok rahat kullanılabilir. Belki büyük çocuk koltuğuyla durum zorlaşabilir ama genelde 4 kişilik bir araç diyebiliriz.
Evet, yine arka koltuklardan bahsedecek olursak koltuklarımız kumaş. Arka koltuklarda da diz mesafesi, baş mesafesi fena değil. Bu sınıf için iyi bir seviyede. Malzemelerimiz güzel, dokunduğumuz yerler yumuşak. Malzeme kalitesi yani premium bir B segmenti hatch olduğunu düşünürsek aracın malzeme kalitemiz de oldukça iyi. Yine arka tarafta bir şaft tüneli mi demeliyiz, bir engel mi, engelli koşu mu demeli, bir şeyler var ama üçüncü kişinin oturabileceği kadar bir alan çok olduğunu söyleyemem.
Şaft dağı mı demeliyiz?
Yani oturursa oldukça rahatsız olacaktır herhalde.
Evet. Yani bu araç için şöyle bir şey diyebilir miyiz Emre? Kullanıcı kitlesine gayet uygun bir araç. Hani
Evet. Yani aracın arkadan itişli olduğunu düşünürsek arkadaşlar, sürüş dinamiklerinde arkadan kayma eğilimi olmadığı sürece yüksek hızlarda direksiyon oldukça fazla güven veriyor. Tabii bu güvenle beraber araç arkadan kayma eğilimine girdiği zaman önünüzde bomboş bir hissiz bir direksiyon oluyor.
evet.
Sağa sola böyle istediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz, yani elektronik. Ama tabii bunun alınırken opsiyonel olarak ne olarak alınabiliyordu? Bu
M paketle gelen direksiyonda gelebiliyor burada.
evet, M paketli olan direksiyon geldiğinde de bunda daha farklı bir direksiyon sistemiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hissiyatını da alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Sürüş dinamiklerinden bahsettin. Şimdi yola çıkalım. Bir de test ederek devam edelim.
Evet. Sürüşe geçelim. Zaten yakıt tüketimi ortalamamızı da sıfırladık.
Evet.
Bakalım Erzurum koşullarında bu araç yakıt tüketimi olarak bize ne verecek? Onu da hep beraber göreceğiz. 3 silindirli olmasına rağmen çalışırken böyle çok fazla titreşim yok.
Evet.
Titreşimi hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Bu motor kulaklarıyla beraber bu titreşimi azaltmayı oldukça iyi başarmış BMW mühendisleri diyebiliriz. Yan tarafta bir unlock tuşumuz var. Ona basarak D'yi alıyoruz. Bu arada manuel bir el frenimiz var. Bence bu da sürüş dinamikleri açısından oldukça güzel bir özellik diyebiliriz.
Evet. Özellikle bu aracın kullanıcı profilinde göz önünde bulundurulduğu zaman böyle bir el freni gayet hoş oluyor.
Çift bölgeli klimamız da var aynı zamanda. Erzurum şehir merkezindeyiz. Şu an sürüşe geçtik. Buralarda biraz şehir içinde gezeceğiz. Şehir içi yakıt performansı ve aracın bize verdiği dinamikleri biraz bakacağız. Bu işte tümsekten geçerken nasıl, aracın yol sesi, yol performansı nasıl.
Evet.
Yine şehir içindeki sürüşümüz bittikten sonra da ne yapacağız arkadaşlar? Çevre yoluna çıkıp orada da yüksek hızlardaki dinamiklerini inceleyeceğiz aracın.
Son olarak da check-up'ını çekip Palandöken'e doğru, dağa doğru bize nasıl bir performans veriyor ve yakıt tüketimi ne oluyor, bununla beraber videoyu bitireceğiz herhalde.
Evet, aynen o şekilde. Aracın ses sistemine bakalım bir.
Şu an son sesteyiz arkadaşlar. Telife girmeden kapatalım müziği, yoksa teliften yiyecekler bizi.
Gayet dolu dolu değil mi? Canlı bir ses performansı veriyor araba.
Evet. Gayet dolu dolu böyle basları güzel alabildiğiniz, böyle kapının içindeki malzemeler zırlamayacak şekilde, yani kapının malzemeleriyle iç dolumuyla beraber.
Evet. Yalıtım konusunu çok iyi çözmüşler. Ben onu hissettim şu anda.
Evet. Yani mesela son sese kadar çıktık müzikte, bas da açıktı. Ona rağmen herhangi bir zırıltı zarıltı gelmedi. Yani kapılar gayet tok görünüyor.
Evet.
Malzeme işini gayet güzel çözmüşler bu araçta. Evet arkadaşlar, şu an şehir merkezinde
Sürüşümüz başladı da.
yolun ortasında bir tırtıklı bölge vardı. Bir aracı geçmek için girdik oraya. Yani kendi aracımla kıyaslayayım. Kendi aracımda oldukça fazla hissederken orayı bu araçta çok böyle bir titreşim veya herhangi bir sıkıntı hissetmedim.
Evet.
Oldukça rafine bir araç diyebiliriz. Yani sizi dışarıdaki gürültüler rahatsız etmiyor, motor sesi rahatsız etmiyor. Yine süspansiyon konusu güzel çözülmüş.
Süspansiyon konusu çok önemli. İyi çözülmüş.
Çevre yoluna çıktığımızda da yüksek hızlarda bakacağız ki yani rüzgar sesi var mı, yol sesi alıyor mu, onlara da bakacağız. Ama şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Yoğun trafikte ilerliyoruz. Şehir merkezindeyiz. Yani yoğun trafikteki yakıt tüketimini de hep beraber inceleyeceğiz. Şehir merkezinden çıkarken size ne yaktığını da söyleyeceğiz. Aracın oturma pozisyonu da bu arada oldukça aşağıda ve sizi böyle içine saran bir koltuğa sahip.
Evet.
Yani yanal destekleri, oturduğunuz kumaş koltuğun kalitesi, her şey oldukça...
Yani sürücü odaklı bir sürüş deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz değil mi?
Evet.
Sana yani kokpitin sana dönük olması.
Evet. Yani çok az da bir açıyla olsa ön kokpit tamamıyla sürücü odaklı.
Evet. Evet.
Yani BMW'nin zaten bu şeylerinden.
Evet. Kolay bir şekilde arabaya hükmedebilmek için böyle bir tasarım dili kullanıyor BMW.
Evet. Evet. Yani şu an bir de ilk baktığımızda aslında arkadaşlar buradaki iDrive sistemi ve öndeki ekrana baktığımızda zaten uzanamıyoruz. Dokunmatik olmadığını belirtmiştik. Buradaki iDrive sistemiyle beraber oldukça sezgisel bir kullanıma sahip. Yani bu iDrive sistemini elinize attığınızda aslında böyle yemek yerken ne yaptığınızı bildiğiniz gibi burada da yani farkında olmadan
Çok kolay kumanda edebiliyorsun değil mi?
ne yapmak istediğinizi çok rahat buradan algılayıp ve hareket edebiliyorsunuz. Yani burada zaten kısa yol tuşlarımız da var. Menü var, medya var, işte back var, option var ve ortada bir iDrive sistemimiz var. Yine ortadaki konsoldaki farklı özelliklere değinecek olursak burada bir BMW'deki adıyla DTC off, yani çekiş sistemlerinin, güvenlik sistemlerinin kapatıldığı bir tuş ve sürüş modlarını ayarladığımız üstte Sport, altta Eco Pro olarak adlandırılan 3 farklı sürüş modunun bulunduğu bir sürüş modu tuşu var.
Evet.
Bu arada sürüş modlarında da Sport, Comfort ve Eco Pro olarak 3 farklı mod bulunuyor arkadaşlar. Sport'a geçtik. Bakın mesela Start Stop devre dışı kaldı.
Start stop devre dışı kaldı.
Comfort'a geçtim. Yine ön ekrandaki görsellerim de değişiyor. Hangi dinamiklerin değiştiğini bana anlatıyor. Comfort'ta biraz daha konfor odaklı, adı üzerinde. Yani çok fazla sizi işte yakıt tüketimi kısmında kısıtlamayan, oldukça konforlu sürüş yapabileceğiniz, işte klimanın kuvvetini kısmayan bir sürüş moduyla karşı karşıyayız. Eco'ya geçtiğinizde burada ne oluyor?
Direkt sürüş dinamiklerine bile müdahale edebiliyor. Araba belirli uyarılar ve tavsiyeler de sunabiliyor bu sürüş şeyin.
Evet, Eco Pro'da ayrıca yine gaz tepkisi biraz daha hissizleşiyor.
Evet.
Klimanın kuvvetini veya klimanın çalışma performansını kısabiliyor araç. Yine bu araçla ilgili çok enteresan bir bilgi öğrendik arkadaşlar. Onu Alican aktarsın size. Yurt dışındaki çalışma prensibi şanzımanın ve navigasyonla ilgili.
Evet. Yani yurt dışında navigasyonla şanzıman ortak çalışıyormuş arkadaşlar. Önceden trafik olup olmadığını belirliyor navigasyon. Özellikle şehir içi trafiklerinde. Ona göre şanzımanın vites değiştirme aralığını araba ayarlıyor. Bu yurt dışı paketlerinde aktif olarak çalışıyor ama maalesef ülkemizde çalışmıyor. Çok güzel ve önemli bir özellik.
Ya bence de.
Hem ömrünü, vites ömrünü yükseltir hem de sürüş dinamikleri açısından performans ve kolaylık sağlar diye düşünüyorum.
Evet, yani vites geçişlerinden de bahsedecek olursak 8 ileri ZF şanzımanımız var.
Evet.
Oldukça pürüzsüz, geçişleri size hissettirmeyen ve keyifli bir vites olduğunu söyleyebiliriz. Spor kullanımına geçtiğinizde de zaten vites üzerinden manuel kontrol edebildiğiniz bir bölüm var. Onun dışında da oldukça hızlı vites geçişleri yapabilen bir şanzıman olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Çok uyumlu çalışıyor değil mi motorla? Yani arada kalmıyor geçişlerde falan.
Kesinlikle yani evet. Yani şunu diyeyim, kesinlikle Volkswagen Grup'taki bu DSG şanzımanı aratmayacak bir şanzıman. Hatta bazı noktalarda ondan daha iyi olduğunu da söyleyebiliriz.
Evet. Sallantı, vuruntu yok. Vites geçişlerini hiçbir şekilde hissetmiyoruz.
Evet. Yani araç ve motor soğukken, şanzıman soğukken burada araç ilk çalıştırıldığında veya çok ısındığında, çok yoğun trafikteyken DSG şanzımanda belli bir yıla kadar bazı problemler oluyordu.
Yani gayet. Evet.
İşte ısınmadan dolayı vites seçimi yanlış oluyordu.
Evet.
Arabayı kaldırırken 1'de değil de 2'de kaldırmaya çalışıyor bazı DSG şanzımanlarda. Hani günümüzde hala bu problemler devam ediyor mu bilmiyorum ama bu şanzımanda kesinlikle böyle problemlerle karşılaşmayacağınız aşikar arkadaşlar.
Evet.
Yani araçta da ideal boyutlarda 17 inç çok kollu jantlarımız bulunuyor.
Evet.
Şu an yavaş yavaş şehir içi kullanımından çıkıyoruz. Biraz çevre yoluna çıktık arkadaşlar. Şehir içinde tabii çok az bir mesafe kullandık. Hani bu çok büyük bir ölçü değil.
Evet.
Tabii Erzurum şartında 1890 rakımdayız. Hava şu an 3,5 derece. Kış lastikleri var arabada. Bunu göz önünde bulundurarak yakıt tüketimini de sizlere söylemek istiyoruz. Yakıt tüketimimiz şehir içinden çıkarken 9.3'tü arkadaşlar. Tabi bu biraz daha trafiğin az olduğu bölgelerde, tabi biraz araçla da yol aldıkça bu tüketim illaki azalacaktır veya eko moduna geçince biz şu an konfor modda kullanıyoruz ki normal bir kullanıcı nasıl kullanıyorsa biz de o şekilde kullanımımızı tamamlayalım diye.
Düşecektir. Evet. Evet. Günlük sakin bir kullanımda şu anda ilerliyoruz.
Evet. Yani birazdan tabii Palandöken Dağı'na çıkarken her test aracında olduğu gibi bu araçta da check-up'ımızı yapacağız. Palandöken Dağı'na karşı bir 0-100 denememiz olacak. Bu aracın 0-100'ü de ne kadardı Alican?
8.7 saniyeye.
8.7 saniye. Yani bu araç için 3 silindirli motora sahip, hani böyle çeker mi çekmez mi diyenlere ithafen söyleyeceğim bunu. Araç gayet güzel gidiyor. Zaten şanzıman uyumu da çok iyi. 8.7 saniyede güzel bir veri arkadaşlar.
Kesinlikle.
Sport moduna geçtiğimizde de göstergeler, spor göstergeler ve sport konfigürasyonuna geliyor. Spor konfigürasyonuna girdiğimizde tahrik ve şasi, tahrik şasi olarak ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Spor göstergeler kısmına geldiğinizde de orta ekranda iki tane kadran karşılıyor bizi. Burada güç ve tork eğrileri aracın bulunuyor. Ne kadar tork verdiği, ne kadar güç verdiği KV olarak, yani bir nevi beygir olarak ne kadar bize kuvvet verdiğini buradan takip edebiliyoruz.
Evet.
Evet arkadaş.
Evet Emre.
Evet. Buyur kardeşim, sen başla.
<laughs> Evet Emrah, çevre yoluna yavaş yavaş çıktık. Şu anda neler hissediyorsun? Araba sana ne tepkiler veriyor?
Yani şu an çok şehirler arası yolculuklardaki hızlara ulaşamadık. Çevre yolundayız. Biraz trafik var.
Evet.
Önümüz açıldığında bunu da deneyeceğiz tabii. Bu yüksek hızlarda neyle karşı karşıya kalıyoruz? Ne kadar bir performansa karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Tabii şu an sport moddayız da aynı zamanda. Ama araç gayet akıcı gideceğini şimdiden hissettiriyor. Ara hızlanmaları şanzıman sayesinde de oldukça keyifli. Tabii arada böyle çukurlu, yolu bozuk olan yerlerden de geçiyoruz. Hani araç kendini çok gergin hissettirmiyor. Uzun yollarda iki çocuklu aileler veya tek çocuklu ailelerin sığabileceği bir araç mı, orası tartışılır. Kişiden kişiye değişebilir.
Evet. 3-4 kişilik arkadaş grubuyla uzun yolda da çok rahat kullanılabilecek bir araba veya yeni evli bir çift için de çok rahat kullanabileceği bir araba.
Evet. Evet.
Yani belirttiğimiz gibi kullanıcı kitlesi biraz daha bu arabayla böyle sürüş dinamiklerini zorlamak isteyen bir kitleye sahip olduğu için hem bunu imkan sağlıyor hem de günlük kullanımda oldukça kullanışlı bir araç diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, aracımız her ne kadar ruhsatta 5 kişilik olsa da arkada 5 emniyet kemeri ve 3 kafalık bulunsa da yani ben bu aracın çok 5 kişilikten ziyade 4 kişilik olarak düşünülmesi gerektiği taraftarıyım.
Evet.
Neden diyeceksiniz? Arkada yine ilk videonun başında bahsetmiştik. Bir şaft tünelimiz vardı. Bu şaft tüneli oldukça yüksek. Yüksek olmasından dolayı da orada üçüncü bir kişinin oturması eğer minyon tipli veya küçük birisi değilse çok zor. Yani çok zor.
Evet.
Çok rahatsız olur. Uzun yolda gidemezsiniz zaten o şekilde.
5 kişi için çok uzun yol imkanı sağlamıyor bu araba.
Yani çok zorunlu olduğu sürece böyle 1,5-2 saatlik yola gidilebilir. Evet arkadaşlar, şöyle yolun biraz sakinleşmesini bekliyoruz. Arkamızda herhangi bir araç kalmadığını belirtelim. Şu an hangi moddayız? Spor moddayız.
Hem sıfır yüzüne bakacağız, hem süratlenmesine bakacağız, hem de yol performansı ve rüzgar sesine falan bakacağız.
Evet. Evet. Rüzgar sesine falan onlara bakacağız. Arkadaşlar an itibariyle gazı kökledim. Çok güzel bir hırıltı geliyor 3 silindirli motordan.
Evet.
Yani
Tam bir BMW değil mi? Yani
şu an 100 olduk. Yani böyle bu 6 silindirli BMW'nin böyle performanslı motorlarındaki o güzel hırıltı geliyor arkadaşlar. Şu an 140-150'lere ulaştık. Aynalardan çok hafif bir rüzgar sesi geliyor.
çok hafif bir rüzgar sesi geliyor. Evet. Onun haricinde bir de kışlık lastik olduğu için biraz da lastiklerden.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere az önce 140-150'lere kadar çıktık ve bu hızlarda çok hafif bir rüzgar sesi geliyor. Tabii kış lastiklerinden dolayı da biraz sanki yol gürültüsü hissettim ben.
Evet.
Sen?
Çok hafif o da geliyor, evet.
Evet.
Ama rahatsız edici mi? Bence değil.
Bence de değil. Yani yazlıklara geçtiğiniz zaman uzun yolda zaten yazlıklarla gittiğiniz zaman herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Yine uzun yolda da oldukça konforlu, yere oturan, direksiyon da hisleşiyor yani sertleşiyor. Gayet güzel bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Yani dinamikleri gayet iyi.
Evet. Sınıfın özel araçlarından son arkadan itişli BMW, yani son Mohikan diyebiliriz.
Son Mohikan.
Evet. Evet Emre, testlerimizin son bölümünü oluşturan ve önemli kısımlarından bir tanesi check-up bölümündeyiz. Şimdi arabanın check-up'ını alacağız. Palandöken Dağı'na doğru.
Evet, şu an Palandöken yokuşunun başlangıcındayız. Arkamız boş. Dip gaz verdik arkadaşlar. Güzel tatlı bir hırıltı geliyor motordan.
Evet.
Ya çıkma arkadaş işte, çıkma da.
Yaklaşık olarak 6000 devirde vites atıyor arkadaşlar sport modda ve ayağım şu an dip gaz gidiyor. Yani araba yine yokuş yukarı arkadaşlar, kesinlikle herhangi bir sıkıntısı, kesintisi, herhangi bir şey yok. Çok istekli devam ediyor.
Evet.
Gaza yüklendiğiniz an hızı arttırmaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar 40 kilometrelik yolculuğumuz sonucunda Erzurum şartlarındaki yakıt tüketimimiz de ekrandaki gibi 8.9 litre. Sonuç olarak arabanın check-up'ını da bitirmiş bulunmaktayız. Şu an 2305 rakımdayız. Şehir merkezimiz 1890'dı.
Evet.
Yani yaklaşık olarak 315 metre bir yokuş çıktık. Yani rakım çıktık. Eğimini de yine videonun altında yazı olarak video görsellerinde sizinle paylaşırız. Eğimin yüzde kaç olduğunu. Evet Alican, sonuç olarak araba hakkında neler düşünüyorsun? Arabayı sen olsan alır mısın, tercih eder misin? Veya etmezsen neden etmezsin?
Arabanın genel testini bitirdik. Burada sonuçlandırdık arkadaşlar. Ben arabayı beğendim. Özellikle sürüş dinamikleri, yalıtımı, kullanılan malzeme. Ayrıca sportif ve agresif bir sürüş imkanı sunuyor. Bu da benim için oldukça tatmin edici. Yani genel olarak ben arabayı beğendim. Bir tek şu eleştiri olabilir. Arka taraf biraz küçük, dar. Yani onu bir tek eleştiri olarak getirebilirim bu araçta.
Yani çocuklu aileler için uygun mudur sence? Değil midir?
Çok değil gibi.
Çok değil. Daha çok işte çocuğu olmayan aileler veya işte bekar yaşayanlar için oldukça daha uygun bir araç gibi duruyor.
Çok değil gibi. Evet. Daha uygun gibi duruyor. Evet.
Yani tabii aracın günümüzdeki piyasa şartlarındaki fiyatlarına da bakılacak olursa 270 bin lirayla 330 bin liralar arasında değişiyor arkadaşlar.
Evet.
Yani bunun tercih sebebi tabii sizin maddi durumunuza veya işte nasıl bir araç istediğinize bağlı olarak değişir.
Evet.
Ama benim yani o kadar maddi bir durumum olsaydı o fiyatlara bu aracı tercih edebilir miyim? Tercih eder miyim? Yani düşünülür. Tabii kişinin tabii ki de yani kişinin ihtiyaçlarına göre değişebilir.
Alternatifler arasına girebilecek bir araç. Yani. Evet.
Ben çok agresif sürüş ve tabii sürerken arabayla bazı böyle değişik oyunlar yapmadığım <laughs> için çok da kendimi ve yanımdakileri tehlikeye atmayı sevmediğim için yani böyle bir arabaya bu kadar fiyat verir miyim? Belki verirdim ama tabii
Ama şunu söyleyebiliriz, yani bu arabayı isteyenler o sürüş dinamiklerini çok rahat bu arabayla elde edebileceklerdir yani.
tabii tabii kesinlikle kesinlikle yani sürüş dinamikleri bakımından, konforu bakımından, rafineliği bakımından araba gerçekten çok hoş bir araba. Tercih edilir mi? Edilebilir bir araba yani.
Benim ekleyeceklerim bu kadar Emran.
Evet. Benim de.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolar geldikçe videolardan haberdar olun. Görüşmek üzere.
Bir araç hani yeni evlenmiş.
Evet. <laughs> Arkadan kayma eğilimi başladığı anda ne <laughs> gülüyorsun lan?
<laughs> Niye çektim?
Ne gülüyorsun?
Hapşıracaktım. Tutmaya çalışıyorum. Diyorum bari şu cümleyi tamamlasın, tutamam.
<laughs> Hapşırsana kardeş.
Niye konuşmuyor kimse?
<laughs>
Erzurum çarşı pazar, neylim aman aman, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı.
Şu pazar aman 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 neylim aman. Telife girmeyek yeter bu kadar.
Telife girmiyor.
<laughs> Kardeş polis can dostu, sıkıntı olmaz.
Sıkıntı yok kardeşim, polislik bir sıkıntımız yok.
İlk gördüğümüz yerden dönelim.
Şu <laughs> cebimden az
Ulan benimki arkada.
dur onu da vereyim.
Ama yok, annemi alayım bir yerlere bırakayım. İşte yeni evliyim, çocuğum yok. İşte annemi bıraktıktan sonra biraz yanayım. Otopark tabiriyle biraz arkasına attırayım arabanın. O zaman güzel tabii.